Hadi kardeşim çık kardeşim. Kaskın nerede?
Benzin az koyup koyup duruyorlar.
Kaskın nerede çocuğum? Kaskın nerede? Nasıl teslimatçılık bu? Bak.
Tek parça.
Pessimist. İlla anlatayım mı ya? Kaya. Açık. Mikail. Kapalı. <clears throat> Menü gösterme gelse bu yemekçilere mi? Şöyle mi?
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hı hı, merhaba. Evet. Hı hı.
Ha.
Neler var?
Evet, nasıl yardımcı olabilirim?
Hı hı.
Menüden bakabilirsiniz isterseniz.
Karnımı doyurarak. Hı hı.
Jim,
Nerede menü?
evet, hemen şuradan alabilirsiniz. Jimmy Burger'ımız var. Patates kızartmamız var. Kola, Sprunk. E, içeride bir şey olur.
Bir tane mi burger var? Hı hı hı.
Bir tane var beyefendi.
Evet, özelleştirebiliyorsunuz.
Tamam. Gelirseniz özelleştireyim. Hı hı. Bir de bu menüyü kendileri tasarlıyor bu arada. Tasarlıyorlar.
Evet, küçük bir kaza atlattık da.
Şimdi. Hı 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 hı.
Evet, ne istiyorsunuz şimdi?
Söylüyorum.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Hı hı.
Hı hı.
Jimmy Burger içine ekstra marul, hı hı. Ekstra domates, evet evet. Ekstra cheddar, hı hı. Turşu ekstra, evet. Ekstra soğan, hı hı.
E, sadece üç tane ekstra ekleyebiliyorsunuz ama da, o kadar daha fazla ekstra ekleyemiyorsunuz.
Tamam.
Yazıyor orada bakın.
O zaman içine ekstra üç tane köfte. Hı hı.
Tamam, dört köfteli.
Evet, bir patates kızartması, evet. Hı hı. beş tane de su. Hı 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 hı.
Tamam. Evet, sizin elli dolar nakit mi?
Nakit.
Evet.
Hı hı.
Hemen hazırlıyorum.
Hayatımın ilk kel karakteri bu arada ya. Daha önce hiç kel oynamadım biliyor musunuz? Özelleştirmeyi neden üçle sınırlı? O şeydendir, script. Ben o script'e baktım da üç taneyi gördüm mü onu bilmiyorum. Script sana üç tane izin veriyordur maksimum malzeme olarak. Ekstra malzeme o yüzden. Şimdi bizdeki şeyler de bu arada. Bu burger var ya, bu burgeri orada işte bu yenilebilir bir şey. Daha önce
Selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nereye geçelim? Merhaba.
Ee, çok fark etmez.
Abi karnında morluklar vardı.
Menüye bakacak mısın?
Üstü <laughs> niye çıplak?
Aa, bakayım.
Neyse.
Burada hemen önümde.
Ee, şey diyebiliyorsun işte. Bu kızartılabilir bir şey script'te. İşte hangi makinede kızartılıyor? Mesela makine olarak şunları falan seçebilirsiniz. Falan filan. Çok ayrıntılı bir script yani. Ama muhtemelen orada üç tane izin veriyor. Aynı şekilde o script bu az önceki açtığımız menüye de izin veriyor. Kendin tasarlıyorsun, kendin yapıyorsun falan. O daha bir tane yaptıkları şeydir.
Nasılsın Kaya?
Ona daha ileride ek getir. Ay çok çirkin tipi var.
İyidir. Sen nasılsın? İyi misin?
Eh gibi.
Abi çok güzel anı kaçırdım ya. Size laf anlatacağım diye.
Ee, şöyle buyurun, afiyet olsun.
Sen daha ayakta bekleme, otur istiyorsan.
Yok. Göğüs kafesimde bir ağrı var. Aslında bir eczane açıksa.
Hmm,
Oha!
Bayağı katlı bir hamburger oldu. Umarım beğenirsiniz.
<laughs> O neydi oğlum?
tamam.
Beğendiniz mi beyefendi?
Hı hı, bir tane daha isteyeceğim. Ama beylerin işi bitsin. Hı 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 hı.
Tamam, hemen geliyorum.
Mikail Bey nasılsınız?
İyiyim.
Gününüz nasıl geçiyor?
İyi. Ne zaman bıçaklanacağız hocam?
Taksi uygulamasında göremedim sizi son iki gündür.
Hmm. Şey, hı hı, evet evet ben kurye işine başladım artık. Hı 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 hı. Kendi bildiğim iş.
Ha, bahsetmiştiniz e, ilk tanıştığımızda lojistikte.
Evet evet. Hı hı. Hı hı. O yüzden.
Daha önce uğraştığınız lojistik bu tarz kuryelik gibi mi yoksa biraz daha e, büyük lojistik tarzı mıydı?
Büyük tabii ki. Büyük de başlamadan önce de böyle işler yapmıştım. Hı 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 hı.
Hmm,
Evet evet. Evet.
Memnun musunuz?
Oldukça. Hı hı. İnsanların yemeğini götürünce ya da istedikleri bir şey götürünce suratlarında hı hı gördüğüm o mutluluk, evet evet. Paha biçilemez. Hı hı.
Benim de öyle, benim de.
<laughs>
Ne diyorlar acaba? Mesela düşünsene oğlum, hayatında görmediğin insanla, tamam mı?
Alo,
Tanımıyorsun, hayatında görmemişsin adamı.
açız.
Tanımıyorum ben bu arada bu yanımdaki kim.
Tamam, bekliyorum.
Yani burada böyle bir şey oluşturmuşsun, alter ego, böyle bir karakter yaratmışsın. Bir hikaye, iyi kötü hikaye yazmışsın. Geliyorsun burada konuşuyorsun falan. Ne garip değil mi ya?
Benim de bir paleto ya da sen tarafında tarla açma isteğim var. Mümkün olursa açtıktan sonra artık e, gerekli malzemeleri lojistik için sizi ararım Kamil Bey.
Evet, evet.
Her daim mutlaka, evet evet hı hı, kesinlikle mutlaka Mikail taşır. Dört mevsim Mikail. Hı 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 hı. Benim burger hı hı re- şey e, go to eat eat to go hı hı. Ne deniyordu ona? Yolluk. Hı hı.
Tamam, hemen hazır. Aynısından mı?
Evet aynısından evet. Hı hı. üç ekstra köfte.
Sadece hamburger mi? Yok mu kola ve şey patates?
Yok. Sadece burger.
Tamam.
Hı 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 evet.
Ee, otuz bir dolar.
<laughs> Abi çok gereksizdi. Buyurun. Hı hı.
Hemen hazırlıyorum.
otuz mu verdim lan? otuz bir vermişim.
Ondan
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
Paket? Hı hı.
yani bayağı iyi geldi.
Hı hı.
Hemen poşet alıp geleyim.
<laughs> Var mı pakette mi? Bilmiyorum bu arada. Pizzada var, kutu bunda da vardır belki. Rolcü abim ya mi falan atıyor. Görüyorsunuz mu Arşu'yu? Şş. Görüyorsunuz mu? Nathan'ın en yakın arkadaşı Arşu'yu görüyorsunuz mu?
Heh,
Ciro ne diyor?
Yalnız şey yapmayın yani çok böyle aman. Evet. Çok şey yapmayın, soğutmayın. Dikkatlice yiyin ama.
Evet. Hı hı. Teşekkürler beyefendi. Ee, beyler.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Hoşçakalın.
Evet.
Abi nasıldı İngiliz selam ama nasıl bir karizmaydı o ya. Of. Kalktı. Beyler. Mafya, yemin ediyorum mafya. Ver ver. Mafya rol pası ver. Ver. Ee. Abi şimdi bir gidiyormuşuz hayvan. Oğlum bu arabayı mı almışlar? Ya biz çok geri kaldık para açısından ya. Vallahi çok geri kaldık. Millet ne arabalar almış oğlum. Şey. Ehe. Şey. Level'ımı verin lan. Ben ayrılıyorum bir. Ayrıl. Katıl. E yok hiçbir şey. Oğlum bari şurada ikiyi görseydim ya. <laughs> Belki dolmamıştır chat. Ne diyorsunuz? Sea. Sea mea. Loki Go söylemem kaç olduğunu. Ama çok az. Ya bugün level iki oluyor sonunda diye düşünüyorum. Merhaba merhaba. Evet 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 evet. Buraya yedi yüz altmış olmuşuz abi. Bakalım. Evet yedi yüz altmış. Bugün patlatıyoruz level ikiyi. Eğer ee, kalkıp şey yapmadıysa, arttırmamış daha fazla. Tamam.
Şimdi Hedera yakın da. Hadi abi Hedera'yı alalım madem. Geliyor. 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 İzleyin şimdi, hayal kırıklığını izleyin. Atıyoruz abi bunu YouTube'a. Vorp kurye scriptinde level iki oluyorum. Da, ama şu an değil. Şu an değil. Birazdan. Geliyor. Oo. Oo. Geliyor, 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 geliyor. Abi geliyor, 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 geliyor. Geliyor. iki yüz ellinci teslimat ve boom! Seviye iki. E ne oldu şimdi abi? Ne değişti hayatımızda? Ne oldu? <laughs> Ne oldu şimdi? Gidiyorum, adama gidiyorum. Seviye iki, bir de yarımdan başladık seviye ikiye. O niye? Yani seviye üç beş yüzde mi? E ne oldu? Ayrıldım. Katıldım. E ne oldu şimdi? Oğlum bir şey olmazsa üzülürüm bu arada. Vallahi ben o bir şey, yeni bir şey göreceğim heyecanıyla ben kastım oğlum onu. Oğlum o gelişimi görmem lazım, hissetmem lazım, içimde hissetmem lazım. Oğlum galiba rehin alınıyoruz şu an. Sanırım rehin alınıyoruz. Yo, alınmıyormuş.
Dur be adam. Gökay ikram ikram et ya. Bir ikramımız var.
Ha, kolay gelsin.
Merhaba, evet, evet. Hı hı.
Biz böyle emekçilere yemek veriyoruz da. Size verelim.
Emekçilere yemek mi? Hı hı, hı hı.
Akasya durağı olarak evet.
Aynen öyle. Akasya durağı olarak.
Hmm.
E, buyurun.
Teşekkür ederim. Hı hı, hı hı.
Bir de kola verin.
Hı hı. Bunlar hiç açılmadı mı paketler? Hı hı.
Sıfır sıfır.
Yo, yo,
Yok sıfır sıfır.
Tamamdır.
Ama satmayın mümkünse yiyin.
Yok yok. Hı hı, hı hı.
buyurun.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Afiyet.
Değer kolay gelsin.
Hoşça kalın. Hı hı, hı hı. Evet.
Allah kolaylık versin. Zor iş zor. Zor iş. Sen arabayı binemedim ama.
Poğaça mı lan o? Ben abi bu arada bir şey <laughs> diyeceğim. Ben hepsini maskeli gördüm. Bir an dedim tuttuk. Ha, ben bunu yemem bu arada. Kim bilir ne, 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 ne yaptılar onlara. Kim bilir nelerini ellediler abi.
Kim bilir? Tamam.
Hoş geldin amigo.
Hello, ¿cómo estás? Hı hı.
Hola hola.
Evet, evet. Hı hı.
İsterdiniz söyleyin bakalım.
Ne isterdim? Hı hı. Evet, ben o diğer şey yok mu? Bir tane böyle e,
Kaya'yı istiyorsun sen galiba.
garip bir çocuk vardı burada. Hı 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 hı.
Bugün Kaya yok. Bugün ben varım.
Hı hı.
Jimmy.
Tamam, o zaman ben ne alayım? Hı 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 hı. Ne alayım?
Hı hı.
Evet, evet.
Daha önce gelmiş miydiniz buraya? Büyük ihtimal gelmişsiniz.
Geldim. Hı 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 hı.
Ee, ne almıştınız o zaman? Aynısından verelim.
Ha! Geldi.
Hoş geldin.
Evet, evet. Hı hı. Aynısından. Hı hı.
Ekstra üç köfteli istiyor patronum.
Evet, evet. Hı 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 hı.
Hazırlayayım ben hemen.
Tamamdır. Hazırla sen. Hazırla sen.
Ee, bu kurye için gelen arkadaş da bu bu arada patron. Konuş istiyorsan.
Ha sen misin?
Evet, evet. Hı hı. Teslimat işleri lazım olursa.
Ne kadar bir komisyon istiyorsun peki?
O komisyon işi hı hı, öyle çok yormaz. Hani teslimata göre yirmi dolar, otuz dolar, elli dolar. Hı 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 hı.
Ya bize bir yüzde ver.
Hı.
Şimdi biz yüz dolardan aşağı herhangi bir sipariş kabul etmiyoruz.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Sana yüzde yirmi vaat ediyorum.
Olur, uygun. Hı hı, kabul.
Uygun diyorsun.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Tamamdır. Herhangi bir eğer arama alırsak ben veya Kaya seni ararız.
Tamamdır. Ee, şey bir de biz teslimat yaparken meşgul görünüyoruz. O yüzden benim hı hı, sarı sayfalarda ilanım var. Evet, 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 evet. Hı hı. Ee, oradan numaramı kaydederseniz iyi olur.
Tamam. Hı hı. Hı. Tamam. Hı hı. İyi misiniz siz?
Ne gibi? Hı hı.
Genel.
Evet. Hı hı.
Okey, süper. Sıkıntı yoksa süper. Memnun musunuz peki burgerlerimizden?
Evet. Memnun olmasam niye geleyim? Hı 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 hı.
Böyle memnun olmadın, ne bileyim eti az pişmiş, ne bileyim patates kızartması kötü olmuş gibi her türlü yorumu açığız.
Yo yo, fevkaladenin fevkinde. Hı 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 hı.
Bir müziği halledip geliyorum. Evet. İsminiz neydi?
Mikail ben. Dört mevsim Mikail.
Mikail.
Hı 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 hı.
Dört mevsim Mikail.
Evet, böyle bir slogan düşündüm kendim için.
Tüm isminiz mi? Ha slogan. Ha, İsim zannettim.
Evet, lojistik. Evet evet. Hı hı.
İsminiz ne o zaman?
Mikail.
E, slogan dediniz.
Tamam, dört mevsim Mikail. Hı hı.
Ha bu slogan.
Evet.
İsim Mikail.
Düşünüyorum yani, daha düşünme aşamasında. Evet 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 evet.
Mesleğiniz kurye herhalde.
Lojistik, kurye, taşıma.
Pek uyumlu değil sanki slogan o bahsettiğiniz işle.
Neden? Hı hı hı. Hı.
Mesela şöyle yağmurlu havalarda vesaire kendinize güveniyor musunuz? Bu havada bile teslimat yaparım diyor musunuz?
Tamam işte o yüzden dört mevsim Mikail. Hı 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 hı.
Karda kışta denediniz.
Tabii ki.
Yoksa denemediniz, iddialı mısınız sadece?
Yok yok, eski işim zaten. Hı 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 hı. Eskiden de bu işi yapıyordum.
Neredeydi eski işiniz? Burada mı?
Yok hayır. Hı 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 hı. Evet evet. Burada yeniyim, evet evet.
Evet. Evet, anladım.
Bir şey fısıldaşıyorlar ama ne fısıldaş?
Afiyet olsun. Kaya size olabildiğince hızlı bir şekilde hazırladı.
Teşekkür ederim. Hı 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 hı.
Burada mı yiyeceksiniz?
Yok.
Öyle buyurun.
Paket paket paket.
Sohbet iyiydi, burada yiyin.
Ee,
Yok, çalışmam gerek.
Anladım. Ee, Kaya ben kendisiyle konuş
iç, içecek.
İki olsun. Hı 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 hı.
Ee, kendisiyle konuştum. yüzde yirmi komisyon alacak. Eğer birisi ararsa sipariş falan zaten biliyorsun yüz doların altında kabul etmiyoruz.
Tamam patron.
yüz dolar üstü. Kendisini ara.
Tamam.
Gelip alır götürür. Zaten ne demiştiniz slogan?
Tabii tabii. Dört mevsim Mikail. Hı hı.
Dört mevsim kar da yağsa, fırtına da kopsa ne olursa olsun Mikail'i ara.
E- evet.
Evet. Hı hı.
Tamam.
Neyle yapıyorsun teslimatlarını?
Patron.
Şey var, şirketin verdiği motor. Evet evet, şu an herhangi bir aracım yok kendime ait.
Motor sıkıntı olmasın ama.
Yok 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 yok. Hı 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 hı.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Güzel. Anlaştığımıza sevindim.
Evet, ne kadar güzel. Hı hı.
Hı hı. Faturayı kestin mi?
Kesmedim patron.
Kesme o zaman. Bu bizden olsun. Anlaşmamızın
Ya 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 ya. Ya hı hı, olmaz olmaz. Evet evet evet.
olur. Mekan şimdi benim. Olur.
Ay ya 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 ya. Hı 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 hı, olmaz.
Mikail lütfen.
Hey hey hey. Seni şapşal.
Hey tamam.
Lütfen ısrar ediyorum. Hı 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 hı.
Şapşal mı?
Evet, o biraz fazla oldu.
Düşünsek acı.
Efendim? Kararlarımı mı sorguluyorsun Kaya?
Yok canım.
Hı.
Pat Estağfurullah patron.
Hı. Dediğim gibi sizden bir fatura almıyoruz şu anda.
<laughs> Tamam o zaman.
Bunu bir şey gibi düşünebilirsiniz.
Yine
Anlaşıldı.
Kutlama.
bekleriz Mikail Bey. Afiyet olsun.
Hı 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 hı. Yok, ben burada yemeğe karar verdim. Evet evet. Hı hı.
Afiyet olsun. Güzel o zaman ya.
Afiyet olsun.
Hava zaten yağmurlu. Afiyet olsun o.
Hı hı. Çok güzel, gülemeden duramıyorum.
Kaç etti? Dört müydü?
Dört.
Bunun daha
Yani şöyle,
Aman
Tıkandım.
isterseniz on et bile olabilir.
boğulmayın.
Ama herhangi başka bir şey koyamayız içine, turşu, marul vesaire.
Onu diyecektim tam. Yapabiliyor muyuz? Tamam, kabul. Bir tane daha istiyorum.
Sadece
Hı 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 hı. Hı hı.
ama bu fiyat kesilir sizden.
on tane mi?
Yo yo, kesilsin kesilsin. Hiç önemli değil.
Emin misiniz?
Evet.
on et.
Hı hı hı.
Tek başına halledebilir misin? Yardıma geleyim mi?
Yaparım patron. Yaparım ya.
Var mısın? Tamam. Siz bayağı beğendiniz o zaman bizim etimizi.
İzleyin şimdi ne geliyor. Ben hep buradan yiyorum. Hı hı hı.
Doğru söyleyin. Yoksa siz de mi o pizza daha güzel diyenlerden misiniz?
Az önce madem yalan söylemiyoruz. Evet evet, pizzacıdan geldim ya, oradan da aldım.
Hı?
Hı hı, onlarla da çalışıyorum çünkü.
Siz bayağı yiyorsunuz o zaman. Gurme der misiniz kendinize?
Tabii tabii. Yok demem. Hı hı.
Sadece yemeği seviyorsunuz.
Evet evet. Hı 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 hı. Bir saniye, telefonum çalıyor.
Tabii tabii ben beklerim.
Alo. Hı hı.
Alo.
Evet. Hı hı.
Kimle görüşüyorum?
E, dört mevsim Mikail teslimat.
Ee, bize dört bira.
Evet. Hı hı. Neredesiniz? Hı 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 hı.
Biz Morkulav'a giderken bir köprü altındayız.
Anladım. Dört tane bira.
Aha.
Tamamdır.
Cerve, Cerveza olacak biralar.
Aa,
Tamamdır. Birazdan getireceğim. Hı hı. Bana konum atın lütfen.
Tamam. Dört, dört tane cerveza. Geliyorsun.
Tamamdır.
Atıyorum.
Hı hı.
Soğuk olsun.
Evet. Tamamdır. Hı hı. Hemen. Ne zamana çıkar?
siz başka yerlerde çalışıyorsunuz.
Bu şey normal insan bunlar. Hı hı.
O ne demek?
Pat
Biz değil miyiz?
Hayır, hayır. Tamam.
Efendim Kaya.
Bunun bir fotoğrafını çekelim mi ya? Böyle paylaşalım sosyal medyadan falan.
Tabii e, izin veriyor musunuz? Sizin bunu yerken bir fotoğrafınızı çeksek.
Tabii tabii. Hı hı. Ha, ben yerken.
Yer,
E sizin,
Olur olur.
yerken mi burada mı çekelim?
Olur.
sizin bu. Yo yo sen getir, sen getir.
Hı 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 hı.
Kendisi bir afiyetle yesin.
Hayır hayır, ben yerken olsun. Hı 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 hı. Yiyorum. Hazır mıyız?
Hazır mısın Kaya?
Bir, bir birazcık bu, tar- bu tarafa doğru gelir misiniz? Sol sağınıza doğru bir açı. Sağınıza demiştim ama. Heh,
İyi mi?
tamam. İyi, iyi.
Evet, başlıyorum. Om, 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 om.
Cibi'ye doğru dön. Afiyet, afiyet olsun.
Yavaş. Su, su lazım mı? Su, su dur dur.
Su.
Yok yok, var bende.
Var mı? Hı.
Evet, ben <laughs> müşteriye gidiyorum. Hoşça kalın. Hı hı, hı hı.
İyi günler, bir yorum yapsaydı.
Afiyet olsun.
Neyse.
Çok iyi, çok mükemmel.
Değil mi?
Beni Benito. Ma- hayır.
Okey. Adios amigo.
Ha, hoşça kalın.
O ne demek?
Hı hı, hı hı.
Güzel, harika değil.
Abi o neydi ya? Bu bir. Cerbezaymış.
Fark öde.
Merhaba merhaba. Hı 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 hı.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba ya Mikael, aramız mı bozuldu ya?
Yo hayır. Neden? Hı hı.
E neden beni meşgul attın? Yılmaz'ın telefonunu açtın. Çok üzüldüm vallahi, kırdın beni.
Atmadım. Telefon kapandı. Hı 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 hı.
Öyle mi?
Evet.
Tünele falan mı girdin? Niye kapandı ya? Allah Allah.
Ne kadar da borcumuz?
Tamam, dört tanesi kırk dolar. on dolar da teslimat elli dolar. Hı hı.
Şöyle uzatayım.
Teşekkür ederim. Ne zaman bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka arayın. Hı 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 hı.
Sağ olun, dikkat edin.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Yollar kaygan. Dikkat edin.
Gel bir gel bir çay iç, gel gel.
Yok hayır, çalışmam gerekiyor.
Biraz dinlen ya.
Hayır. İş öncelik.
İyi, tamam, sen bilirsin.
İnsanları mutlu etmek öncelik. Her zaman arayın mutlaka. Evet. Anlatın bakalım aşkolar. <laughs> Anlatın bakalım. Uvu. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.